Akciğer kanseri, dünyada her yıl yaklaşık olarak bir milyon üç yüz bin kişinin hayatını kaybetmesine sebep oluyor. Her nefesle hücrelere oksijen sağlayan akciğerleri kanserden korumak için gerekli vitamin, mineral ve antioksidanların besinler yoluyla alınması gerekiyor. Akciğer kanseri, her iki cinsiyette de önde gelen hayati tehlike nedenlerinden biridir ve sayıları, prostat, meme ve kolon kanseri gibi diğer kanserlerden kaynaklanan can kaybı oranlarını geçmiştir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Akciğer kanserinin erken belirtileri nelerdir? Akciğer kanserinin ilerlemiş bir aşamaya gelmesine kadar çoğu belirti görülmemektedir. Dahası, akciğer kanseri semptomları ortaya çıktığında, çoğu zaman sigara içmenin yol açtığı diğer sağlık sorunları ile karıştırılmaktadır. Akciğer kanseri belirtileri: Nefes darlığı veya hırıltı, Kilo kaybı ve iştahsızlık, Yorgunluk veya zayıflık, Kronik hale gelen bronşit veya zatürre gibi enfeksiyonlar, Derin soluma, öksürme ve göğüs ağrısı, Kan tükürme, kan veya pas renginde balgam, Uzun süre geçmeyen öksürük, Ses kısıklığı. Akciğer kanseri diğer organlara yayıldığında, şu belirtilerle kendini gösterir. Kemik ağrısı. Beyin veya omuriliğe yayıldığında, baş ağrısı, halsizlik, uyuşukluk, baş dönmesi, denge sorunları ve nöbetler gibi belirtiler oluşabilir. Kanser karaciğere yayıldığında, sarılık ve ciltte sararma meydana gelir. Kanser deriye veya lenf noduna yayıldığında, vücudun yüzeyine yakın topaklar oluşur. Akciğer kanserine karşı alınabilecek önlemler nelerdir? Sigara dumanı. Sigara dumanı, hem sigara içenler, hem de pasif içiciler için, tütün dumanının içerdiği yedi binden fazla kimyasal madde nedeniyle, akciğer kanserinin önde gelen risk faktörüdür. Bu kimyasalların en az yetmişinin hayvanlarda ve insanlarda kansere neden olduğu kanıtlanmıştır. Radon gazı. Radon toprak, kir ve kayaların doğal parçalanmasından elde edilen tatsız ve kokusuz bir gazdır. Her yıl yirmi binden fazla akciğer kanseri vakası ile ilişkilidir. Bu da sigara dumanı sonrası bu hastalığın önde gelen nedenidir. Asbest. Asbest su ve toprakta bulunan doğal bir mineraldir. İşlenebilirlik ve lifli yapısı nedeniyle, inşaat malzemelerinde uzun süredir kullanılmaktadır. Karıştırılmaması durumunda güvenli olmasına rağmen, güvenli bir asbest maruz kalma seviyesi yoktur. Yutulduğunda veya solunduğunda, havaya uçar ve on yıl sonra hastalığın gelişme riskini artırır.
Akciğeri temizleyen besinler. Keçi boynuzu. Akciğerlerin sağlıklı olması için, ilk olarak toksinlerden arınması gerekmektedir. Keçi boynuzu, akciğerlerin toksinlerden arınmasını sağlayan, kısacası detoks etkisi oluşturan bir besindir. Akciğeri temizleyen ve kansere karşı koruyucu etkisiyle ön plana çıkan keçi boynuzu, su ile kaynatılarak tüketilebilir. Astım ve benzeri akciğer hastalıklarının iyileşme sürecinde, fayda gösterdiğine dair birçok çalışma mevcuttur. Sarımsak. Solunum sisteminin en önemli organı olan akciğerlerin, tam bir kapasiteyle çalışmasını destekleyen besinlerden biri de sarımsaktır. Antibiyotik etki gösteren sarımsak, içerdiği pek çok vitamin ile akciğer kanserine karşı koruyucudur. Sebze ile pişirilerek her yemekte tüketilebilen bir baş sarımsak ya da yemeklerin yanında tüketilebilen çiğ sarımsak, akciğerleri doğal bir antibiyotik olarak temizler. Zencefil. Akciğerlerin temizlenmesi için ihtiyaç duyulan önemli besinlerden biri de zencefildir. Zencefil, akciğer için tehlike oluşturacak toksin ve parçacıkları temizlemeye yardımcıdır. Çay olarak demleme şeklinde tüketilebilir ya da su içinde bekletilerek tüketilebilir. Yarım baş zencefil ve bir tutam tere atılarak bekletilen bir litre sudan her gün iki fincan kadar tüketilmesi, akciğerlerin temizlenmesine katkı sağlayabilir. Tere. Folik asit, demir, kalsiyum, linolik yağ asidi ve C, E, A vitaminleri içererek, tam bir vitamin ve mineral deposu olan tere, akciğerler için olmazsa olmaz bir besindir. Yeşil besinler arasında özellikle akciğerleri temizleme konusunda oldukça etkilidir. İçerdiği vitamin ve mineraller ile, akciğerlerde kontrolsüz hücrelerin oluşmasını engeller ve kansere karşı koruyucu etki oluşturur. Üzüm çekirdeği. Kuvvetli bir antioksidan olan üzüm çekirdeği ya da ekstresi, vücudun ihtiyacı olan gereksinimi sağlayarak, akciğer kanserine karşı koruyucu etki gösterir. Vücudun oluşturduğu serbest radikallerle savaşarak akciğerleri korur. Kereviz. Kereviz, özellikle akciğer kanserinde koruyucu bir rol oynayan önemli bir besindir. Kanserojen pek çok maddenin oluşmasında negatif etki oluşturan kereviz, sebze yemeği şeklinde pişmiş ya da salatalarda çiğ olarak tüketildiğinde, akciğerleri temizler. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.